Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Akrep Burcu için bir açılım yapacağım. Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz Akrep ise bu video sizler içindir. Kanala destek için kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Videoyu hype ederek de videonun öne çıkmasına katkı sağlayabilirsiniz. Güzel olumlu enerjileri üzerinize çekebilmek için yorumu aldım, kabul ettim yazabilir. Olumlamalar, sayı sekansları, emojiler kullanabilirsiniz. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlarsa Lenora Tarot Astro Instagram adresinden mesajınızı atarak randevunuzu oluşturabilirsiniz. Bakalım neler var. Akrep burçları, yükseleni ve ay burcu akrep olan arkadaşlar. Şöyle açalım. Önümüzdeki süreçte duygusal olarak daha hassas olabilirsiniz arkadaşlar. Sevgi, şefkat duygularının artacağı ve yine sevdiklerinizden, çevrenizdeki insanlardan da aynı şekilde size karşı sevgi ve şefkat duyguları içerisinde olmalarını bekleyeceğiniz gözükmekte. Evet, bir şeyleri daha çok sanki başkalarından beklemek durumu da yine söz konusu. Biraz daha pasif enerjilerde olacağınız gözükmekte. Nazar ve yıldız düşüklüğünden bahsetmiş. Birilerinin sizin bir şeylerinizde gözü kalmış olabilir. Üzerinizde bir negatif enerji bırakmış olabilirler. Bir göz değdirmiş olabilirler. Bir halsizlik, bir keyifsizlik hali olabilir o yüzden önümüzdeki süreçte. Ve dersler gelmiş. Evet, ruhsal gelişim yolculuğunuzda da size yardımcı olacak bazı ruhsal dersler öğreniyorsunuz. Kendinize de bu noktada sabırlı olmanız gerekmekte. Diyelim ki işleriniz aksi gidiyor, bir şeyler ters gidiyor. Hemen kendinize yüklenmeyin. Çünkü tamam, bir şeyler istediğiniz gibi gitse de gitmese de belli ki bir ders alınması gerekiyor ve bu dersleri aldıkça daha deneyimli ve daha tecrübeli bir hale geleceksiniz. Bu anlamda kendinize karşı sabırlı olmanız büyük önem taşımakta. Dayanıklılığınız artabilir ve sanki hayata karşı daha mücadeleci bir enerji içerisine gireceğiniz gözükmekte. Evet, yılmadan, pes etmeden çalışmak, çabalamak, uğraşmak. Eğer ki önünüzde, yolunuzda bazı engeller varsa bunları ortadan kaldırmak adına biraz çabaya girişeceğiniz, daha böyle atak olacağınız görünüyor ve dayanıklı olacağınız gözükmekte arkadaşlar. Maneviyatınız önümüzdeki süreçte güçlenebilir. Evet, maneviyatınıza daha çok önem verebilirsiniz. Dualar, meditasyonlar gibi durumlar söz konusu. Bunun yanı sıra evrenden bazı işaretler de alabilirsiniz. Mesajcı rüyalar görmeniz ve sezgisel olarak bir şeyleri daha yoğun hissetmeniz söz konusu.
Başarısızlıktan ve yoksunluktan yine korkma demiş. Farkındaysanız genelde hep aynı şeyleri söylüyor yine. Diğer kartımızda da onu söylemişti. O konuya değinmişti. Başarısızlıktan ve yoksunluktan korkma. Onlar en iyi öğretmen ve yönlendiricidir. Yani bir şeylerde bir başarısızlık oldu, bir şey oldu diye pes etmeyin veya işte kendinize çok yüklenmeyin diyor arkadaşlar. Çünkü bundan siz bir şey öğrendiniz mi ona bakın. Önemli olan odur demeye çalışıyor. Fırsatlar illaki karşınıza bir daha bir daha çıkar. İstediğin her şeye de erişebilirsin demiş. Bu anlamda kendi gücünüze ve kendinize inancınızı yüksek tutmanız önemli. Bu zamana kadar neye emek verdiyseniz, neyle uğraştıysanız, ne yaptıysanız bunların da karşılığını alacaksınız. Ne ektiysen onu biçeceksin demiş kartımız. İş ve kariyer hayatınızda ilerlemeyi seçtiğiniz yol size başarı ve refah getirecek. Bu yolda attığınız küçük adımlar büyük başarıların kilidini açıyor. Devam edin. Bakınız yine demiş ki hani ufak da olsa o attığınız adımlar çok önemli. Adım adım başarıya doğru ilerliyorsunuz bu anlamda. Evet, kanatlarınızı açarak uçmanız, biraz kendinizi özgürleştirmeniz gerekmekte. Özellikle de belli başlı kalıp düşünceler varsa veya çevrenizden bir baskı görüyorsanız bunlardan bir sıyrılmanız, bir özgürleşmeniz gerekiyor arkadaşlar. Kabiliyetlerinizin farkına varıp bu kabiliyetlerinizi de en güzel, en verimli şekilde kullanmanız sizin için faydalı olacaktır. Bu anlamda yaratıcılığınızı savunmanız ve bu kabiliyetlerinizi köreltmemeniz çok önemli. Evet, daha böyle zeki olacağınız ve mantıkla kararlar alacağınız gözükmekte. Çok zekice verilmiş kararlar alacaksınız önümüzdeki süreçte. Evet ve sizi artık yaramayan, hani sizi üzen, size kötü anlamda etki eden toksik insanlardan da konuşacağım, artık uzaklaşacağınız, onlardan kopacağınız ve kendinize bir onlarla mesafe çekeceğiniz, sınır koyacağınız gözükmekte. Evet, bu tarz kişileri ve durumları artık geride bırakıyorsunuz arkadaşlar. Kariyerinize daha çok sanki odaklanacağınız aynı zamanda gözükmekte. Yani biraz daha mantıkla ilerlemek isteyeceksiniz başarı elde edebilmek için. Evet, devam edelim bakın, bir yandan klasik tarotlarımızı açalım. Evet, bakın diğer kartımızda diyor ki sizlere dürüst olmayan ilişkileri bırakmak. Yani size yalan söyleyen, ikiyüzlü olduğu çok belli olan, maskeler takan, ya bu kişinin hiç iyi niyetine inanmıyorum dediğiniz kişilerden gerçekten artık bir uzaklaşıyorsunuz. Böyle kişileri hayatınızda daha fazla barındırmak istemeyeceğiniz, eğer ki hoşgörü gösteriyorsanız daha önce bildiğiniz halde artık hoşgörüde bulunmayacağınız gözükmekte arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu çünkü yani kendi mutluluğunuzu, kendi huzurunuz ön planda olacak. Bu kişilerle artık böyle mesafe koyabilirsiniz, uzaklaştırabilirsiniz hayatınızda. Böyle durumlar söz konusu.
Evet, hayatınızda netleşmemiş, karanlıkta kalmış bazı meseleleriniz varsa veya stres yaptığınız, yani ne şu işin sonucunun ne olacağı belli değil. Üstümde gerçekten büyük bir stres yaratıyor. Bir açıklansın da artık bir şeyler belli olsun da ben de rahata kavuşayım dediğiniz bir konu varsa o konuyla ilgili artık nihayet bir netleşme, bir aydınlanma olacağı gözükmekte. Bazı bağımlılıklarınız da sizi kötü etkiliyor olabilir arkadaşlar. Yani herhangi bir şekilde işte düzensiz yeme içme, uykusuzluk gibi durumlar, sağlığı bozan durumlar olabileceği gibi gerçekten az önce de belirttiğimiz gibi size yaramayan, sizi dibe çeken toksik insanlar da olabilir çevrenizde. Bazı durumlara veya konulara bağımlılık geliştirmiş olabilirsiniz. Ya da var olan düzeniniz size her ne kadar iyi hissettirmese de, memnun olmasanız da hani bir alışılageldikten dolayı böyle yeniliklere kaçmaktan korkuyor, cesaret edemiyor olabilirsiniz. Ama hayatın sizi zorlamasıyla birlikte siz artık bu döngüden çıkacaksınız. Yani kendi mutluluğunuzu, kendi başarılarınızı öncelik vereceksiniz ve buna göre özgürce kararlar alacağınız gözükmekte. Önceden daha dar bir çerçeveden olaylara bakıyorsanız artık daha geniş bir açıyla görmeye başlayacaksınız ve güzel bir aydınlanma yaşayacaksınız izlemeniz gereken yol ve yöntemle ilgili olarak. Evet, bu da sizi tabii ki bu çözüm ve çıkış noktası sizi rahatlatacağı gözüküyor. Hayatınızda yeni duygusal başlangıçlar olabilir. Kimileriniz için güzel bir dost ya da yeni bir partnerle tanışmak olabileceği gibi, kimileriniz için de küs olduğunuz, dargın olduğunuz o kişiyle yeniden barışmak, tekrardan bir birliğe, beraberliğe devam ettirmek gibi de olabilir. Bu bir dostunuz, arkadaşınız, aile üyesi olabileceği gibi yine partnerinizden de burada bahsediyor olabiliriz arkadaşlar. Yine altına da zaten kupa altılısının çıkması muhtemelen arkadaşlar bu kişi, yani böyle partnerinizle özellikle aranız falan bozuksa evet bunlar toparlanıyor. Ya da şu anda uzakta olduğunuz için göremediğiniz, özlediğiniz, hasret duyduğunuz biri varsa evet bu kişiyle de yine bir kavuşma görünüyor. Kavuşmaların olabileceği, işte gönlünüzün tekrardan alınacağı, siz birilerinin kalbini kırdıysanız sizin yine bir girişimde bulunarak bu durumu düzelteceğiniz. Yani bu gibi durumlar söz konusu. İlişkilerde daha böyle yapıcı, onarıcı olunacak bir durum söz konusu. Evet, altılı validelerde önem taşımakta. Ermiş kartıyla da yine içinize çekileceğiniz, iç sorgularınızı çok fazla yapacağınız gözükmekte. Yani bu iç sorgularınızı yaptığınız takdirde sanki yine bir gerçekten kendinizi kapatabilirsiniz. İç sorgularınızı yaptığınız takdirde ya biraz daha ben yeniliklere açık değilim, biraz daha bekleyeyim, biraz daha durayım, biraz daha bir şeyleri erteleyeyim, şu anki konfor alanımı koruyayım, İşte sahip olduklarıma, işte gerek çevrenizdeki insanlar olsun, gerek maddiyatınızla ilgili olsun.
Daha korumacı, daha sahiplenici bir hal ve tutum sergileyeyim diyeceksiniz ama hayat size buna izin vermeyecek arkadaşlar. Yani siz biraz direniyorsunuz, hatta bayağı fazlasıyla sanki direniyorsunuz var olanı korumak ve aynı düzende gitmek için ama hayat diyor ki hayır, bir şeyleri değiştirmen lazım. Çünkü hayatınızda ani bir yıkım, bir değişimin olacağı gözükmekte yine kule kartıyla birlikte. Siz isteseniz de, istemeseniz de, erteleseniz de, ağırdan da alsanız diyecek ki hayat hayır, değişmesi gerekiyor. Yani bir şeyler artık sizden bağımsız bir şekilde bitecek arkadaşlar. Yani aniden hayatınızda bir değişim yaşanacak ama hani kötü bir değişim değil bu. Zaten bitmesi gereken, hayatınızdan temizlenmesi gereken durumlarla ilgili olacağı gözükmekte. Çünkü sonrasında hayatınızda daha temiz, daha adil bir sayfa açacağınız gözüküyor. Daha mantıklı hareketlerle ilerleyeceğiniz, daha böyle mantık yolunda ilerleyeceğiniz, akıllıca tercihler, akıllıca başlangıçlar yapacağınız gözükmekte. Hayatınıza daha böyle bir netlik, bir aydınlık gelecek arkadaşlar. Ve bu da tabii ki huzuru da getirecek. Sorunlarınız, problemleriniz aslında o ani yıkımlı, ani bitişlerle birlikte onlar da akıp gidecek, kurtulacaksınız. Böyle bir durum söz konusu. Şimdi melek destemizden de size bir kart alalım Akrep Burcu. Merlina gelmiş. Kafan karışık ve karar veremiyorsun. Çünkü yeterli bilgiye sahip değilsin. Bir karara varmadan önce araştırma yap ve uzman görüşüne başvur demiş arkadaşlar. Yani kendi başınıza hareket edemiyor, tıkanıp kaldıysanız, takılıp kaldıysanız eğer ki, evet, güvendiğiniz, bilgisine, tecrübesine güvendiğiniz kişilerden bu anlamda destek de alabilirsiniz. Bunu söylemiş. Açılım bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.